Ayasofya Camii'nde ilk hutbe. Ali Erbaş hutbeye kılıçla çıktı. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş Cuma hutbesini irad etti. Yeşil sancak minbere asıldı ve minberin sağ giriş tarafına kılıç konuldu. Ali Erbaş hutbeye elinde kılıçla çıktı. İstanbul'un fethinin sembolü Ayasofya Camii seksen altı yıl sonra ibadete açıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli ve birçok ismin katıldığı Cuma namazını Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş kıldırdı. Erbaş hutbeye elinde kılıçla çıktı. Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, Ayasofya'da ilk Cuma hutbesine kılıçla çıkmasını soran gazetecilere fethin sembolü olan camilerde bu bir gelenektir. dört yüz seksen bir yıl kesintiye uğramadan kılıçla çıkılmıştır. Bu geleneği bundan sonra da devam ettireceğiz inşallah dedi. Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, Cuma namazı ile ibadete açılan Ayasofya Camii'nde ilk hutbeyi okudu. Kılıç geleneğiyle hutbeyi okuyan Erbaş, Ayasofya çıkışında gazetecilere değerlendirmelerde bulundu. Cenab-ı Hak milletimize ve İslam alemine hayırlı eylesin, cemaatini bol eylesin, içerisinde imamlarımızın, müezzinlerimizin güzel hizmetler yapmasını, insanlığı doğru dini bilgiyle doyurma noktasında, güzel tilavetlerle gönüllerini coşturma noktasında en güzel hizmetleri nasip eylesin. Ayasofya fethin sembolüdür. Fethin sembolü olan camimizde inşallah nice insanlar ibadetlerini yaparlar ve dini bilgilerini öğrenirler. Her köşede bir cemaat ders yapar, geçmişteki Ayasofya Medresesi'nin fonksiyonunu icra eder hale getirmeye çalışacağız inşallah. Camiler aynı zamanda bir mekteptir. Peygamber Efendimizin camilerde nasıl sahabeyi yetiştirmesi mümkün olduysa biz de gençlerimizi yetiştirmeye çalışıyoruz ifadelerini kullandı. Hutbeye kılıçla çıkmasını da değerlendiren Erbaş, fethin sembolü olan camilerde bu bir gelenektir. dört yüz seksen bir yıl kesintiye uğramadan kılıçla çıkılmıştır. Bu geleneği bundan sonra da devam ettireceğiz inşallah diye konuştu. Yeşil sancak minbere asıldı ve minberin sağ giriş tarafına kılıç konuldu. Osmanlı fetih geleneğinde fethin sembolü olarak caminin minberine iki yeşil sancak asılır ve minberin sağ giriş tarafına kılıç konulurdu. Erbaş'ın kılıcı tutuş şekli ne mesaj veriyor? Erbaş'ın kılıcı tutuş şekli de sosyal medyanın gündemine oturdu. Sağ el ile tutmanın kılıç kullanma, sol elinse dosta güven mesajı verdiği belirtilerek sol eli kılıç kınında, sağ eli üstünde tutan Erbaş'ın savaşa da varız, barışa da hangisini isterseniz anlamını taşıdığı yorumu yapıldı. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın internet sitesinde yirmi dört Haziran Cuma günü hutbesi şu şekildeydi. Konstantiniyye mutlaka fetholunacaktır. Onu fetheden komutan ne güzel komutandır ve o asker ne güzel askerdir. Kaynak Ahmed bin Hanbel Müsned.
Bugün Ayasofya'nın kubbelerinde yeniden tekbir, tehlil ve salavatların yankılandığı, minarelerinden ezan ve salaların yükseldiği gündür. Evladı Fatihan'ın hasreti, Ulu Mabedin sessizliği sona eriyor. Ayasofya Camii Şerif bugün yeniden mümin ve muvahhid cemaatine kavuşuyor. Bizleri böyle şerefli ve tarihi bir günde bir araya getiren Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Konstantiniyye mutlaka fetholunacaktır. Onu fetheden komutan ne güzel komutandır ve o asker ne güzel askerdir buyurarak fethi müjdeleyen Resûl-i Ekrem Efendimiz'e salat ve selam olsun. Bu müjdeye nail olma aşkıyla yollara düşen İstanbul'un manevi mimarı Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri başta olmak üzere ashab-ı kirama, onların kutlu izinden gidenlere, Anadolu'yu bize vatan eylemiş, korumuş ve emanet etmiş olan bütün şehit ve gazilerimize selam olsun. Çağının en gelişmiş teknolojisini üreten, gemilerini karadan yürüten Allah'ın izni ve inayetiyle İstanbul'u fetheden, sonra da bu aziz şehrin tek bir taşına bile zarar gelmesine izin vermeyen o genç ve dirayetli padişaha Fatih Sultan Mehmet Han'a selam olsun. Ayasofya asırlar öncesinden gelen gül rengi bir muştudur. Ayasofya fethin nişanesi ve kıyamete kadar cami olması kaydıyla onu vakfeden Fatih'in emanetidir. Bu nadide emanetin cemaatine kavuşması için dünden bugüne canla başla emek veren büyüklerimize, ilim ve fikir insanlarımıza, irfan ve ihsan öncülerimize, tüm kardeşlerimize selam olsun. Aziz müminler, Ayasofya'nın yeniden ibadete açılması beş asır boyunca cami olarak müminleri bağrına basan mukaddes bir mekanın asli vasfını kazanmasıdır. Ayasofya'nın yeniden ibadete açılması başta Mescid-i Aksa olmak üzere yeryüzünün bütün mahzun ve mazlum mescitlerinin ümide kavuşmasıdır. Ayasofya'nın ibadete açılması temeli tevhid, tuğlası ilim, harcı erdem olan medeniyetimizin yükselmeye devam edişidir. Kıymetli Müslümanlar, bizim medeniyetimiz cami merkezli bir medeniyettir. Camilerimiz birlik ve dirliğimizin, ilim ve irfanımızın kaynağıdır. Yüce Rabbimiz cami ve mescitleri imar edenler hakkında şöyle buyurmaktadır. Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a ve ahiret gününe iman eden, namazı dosdoğru kılan, zekatı veren ve Allah'tan başkasından korkmayan kimseler imar eder. İşte doğru yolda oldukları umulanlar bunlardır. Bir caminin yapılması ve varlığını koruması için gayret gösteren kimseleri Peygamberimiz cennetle müjdeler. Her kim Allah için bir mescit bina ederse Allah da ona cennette bu mescidin benzeri bir köşk bina eder. Aziz Müslümanlar, şimdi bize düşen birlik ve kardeşlik şuuruyla camilerimizi canlı tutmaktır. Camilerimizi hayatımızın merkezine almaktır. Kadınıyla, erkeğiyle, çocuğuyla, genciyle, yaşlısıyla camilerimizde olmak, camilerimizde hayat bulmaktır. Ayasofya Camii Şerifi'nin ifade ettiği ulvi anlamlara sahip çıkmak için daha büyük bir inanç, azim, kararlılık, heyecan ve özveri ile çalışmaktır. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.